Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kafa topu hiç oynuyoruz. Şimdi efsanevi paket açıyorum. Abo, oy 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 oy. Yap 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 yap. Bayağı bir iyi yani. Arkadaşlar çok hastaydı bazı söyleyeyim aymama. Konuşamadım. Şimdi burada bütün hepsini yapacağım. İlk önce bir yeteceğim. Sonra şundan. Sonra üstüne şundan. Öyle işte. Şimdi arkadaşlar şu hediyeyi açayım. Nerede paket? Nerede paket? Şimdi şuradan hemen şunu açayım. Harcadım biliyorsunuz. Elmasım bitti bitti sizin için bitti bitti. 1800 elmasım vardı. Onu harcadım ama videoyu çekmeyi unutmuşum. Yayın tapayıymış. Oynadık. Döndük döndük döndük. Ama tapayıymış. Boşuna çektim. Hatta çekemedim. <laughs> 3. Videoya like atmak çok mu 3? 2 7 çorbamızı yedi. 7 çorbamı yedi. <laughs> Arkadaşlar çok iyi yapacağımdır. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. 100 like değilse yüzümü göstereceğim. Abone de olmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Oldu mu bilmiyorum, bakmadım.
Arkadaşlar, hadi bakayım. Haydi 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 şimdi şimdi. Batayım. Şöyle de işte göstereyim her şeyimi. Şu şekilde bir şeyim var. Şöyle tupa. 20.yim. Ben birinciydim arkadaşlar. 20'ye düştüm. Oynamadığım için. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Bir kere
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan 330
çok açmak istemiyorum. Zaten bu videoda oyun oynamayacağım. Şeyleri açıyorum. Yapıyorum. Arkadaşlar, oyun videosu, yani başka bir oyun videosu çekmemi istiyorsanız şu alttan kanalıma ve videoma hem abone hem de like atmayı unutmayın. Lütfen kardeşim, arkadaşlarım ve abi, ne oldu arkadaşlar? Heh. Şimdi bunların hepsini alacağız. Arayayım mı arkadaşlar? Hop şu bir. Hop şu iki. Hop şu üç. Hop şu dört. Kaç oldu? Oo. Arkadaşlar, bu kısa bir video, yani çok uzun değildi bu. Ama yarın 1,5 saat çekeceğim. Ne çekeceğimi tahmin edin. Bay bay.